Evet arkadaşlar, bunun ortasına bakın. Tamam mı? Bunun ortasında. Bu video bitene kadar bakacaksınız. Ben size Efrat'ı bakın deyince bakacaksınız. Okey mi? Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Bu efeyi yapmak için YouTube efeğine girin. Yapay zeka falan yok. Direkt aşağı inin. Orada olur zaten. Düşünemedim, seni düşünemedim. Yalan değil. Lanet olsun kalbimde bir türlü bitiremedim. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Çok az kaldı bitmesine. Evet, 1, 2, 3. Arkadaşlar, efratınıza bakın.